Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar İnsa, İnşaatçı Jacky'ye bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Jackie normalde vardır biliyorsunuz. Ama inşaatçı Jackie de var arkadaşlar artık. Burada otuz taşa veriliyordu arkadaşlar. Ben de görünce hemen almak istedim, otuz taşa verileceği için hemen almak istedim. O yüzden geldim kırk dokuzdan aman kırk sekizden kırk dokuz elli elli aman elli elli bire geldim arkadaşlar. Pardon, yanlış şey yaptım ya. kırk sekiz kırk dokuz elli elli bire kadar çıktım arkadaşlar. Ondan sonra o yirmi taşı aldım. Sadece bir yirmi üç tane ne, ne taşım vardı herhalde. Ondan sonra otuz taşı da verip kırk dört taşım olmuş herhalde. otuz taşı da verip Jackie inşaat Jackie aldım arkadaşlar. Bakalım nasılmış merak ediyorum. Ama ben bu inşaatçı Jackie'yi şey denemek, büyük oyun oynamak istiyorum. Bir, eğer bir boss olursak efsane oynarız yalnız orada. Bir boss olursak sevinirim. Boss olduk. Ya olmadık. Hakikaten çok güzel bir Jackie olmuş yalnız. Yani şeklini ben çok sevdiğim için hemen almak istediydim. Bir de yanında bir şey daha vardı ama onu ne oldu unuttum. O da olsaydı güzel olurdu. Bak o da inşaat Jackie'yi almış. Ama ben boss olsaydım daha güzel olurdu yalnız. İyi vururdum. Of, güzel oluyor arkadaşlar. Ama güzel de bir savaşçı yani. İnşaatçı Jackie bak, inşaatçı üf. Bence almalısınız. otuz taşa veriliyor. Bir daha verilmezse diye ben hemen alıverdim. Yine bir daha olmazsa diye hemen alıverdim ben marketten. O yüzden aldım. Ve şu anda onu oynuyorum. Efsane oyun. Aslında şu oyun şu anda çok gereksiz arkadaşlar bana kalırsa yani. Çünkü küçüğe karşı. Büyüğe karşı yani küçük çok saçma oluyor. Haydi bakayım, çünkü ben de öleceğim yani. Çünkü yani orada bir inşaatçı. Yani ben öleceğim yani. Gene de ben de öleceğim ama yani. Hemen söylediğiniz bence bu çok saçma oluyor. Arkadaşlar e, Roblox'un devamı için beş like atmanızı istemiştim. beş like'ınızı da atmamışsınız. Ama yine de ben sizin beş like'ınızı bekliyorum. Arkadaşlar daha dün attım çünkü o videoyu. Daha dün attığım için bir yere gittiydim. Ondan dolayı belki geç atmış olabilirim. Bir akşam attım. Ya, ya akşam ya da bir ikinci karşım ne attıydım. Akşam attıydım herhalde. Şöyle. Biraz zaman kaybettirelim ona yani. Zaman kaybettirmek için yarıyor bak. Ama o da bir zaman kaybettirdi. Önce Jack ölecek ya. Ölmeyecek, tamam, ölemez artık. Çok geç. Ama bayağı indirdi. Hadi alın ya şunu.
üç, iki, bir. Hayır ya, aslında ben onu alırdım da şimdi zaman bitti. Arkadaşlar böyleydi yani Jacky. Amcanız arkadaşlar Jacky kısaltacağım şimdi videoyu. Bir de bir şuradan tek hesaplaşmaya girip artık sona gelelim arkadaşlar. Çünkü çok uzatmayacağım ben videoyu. Çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar ben videomu. Hemen devam edelim. Hop. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Çünkü çok kısa çekeceğim arkadaşlar videoyu. Evet, aldım. Güzel bence. Şunu da aldım. Burada kaçma çıkarlarsa bir şey yapamazlar bana zaten. Jackie sonuçta. Birisi var mı? Böyle döneceğim arkadaşlar ben sadece. Jackie sonuçta. Döneriz. Şuradan geçeceğim bir de. Oo, gelenler var. Ben buradan kaçayım şöyle. Ben şöyle kaçayım da şimdi onlara doğru gitsin, ben de ölmeyeyim. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda beş like atarsanız sevinirim. Günde bir gün içinde dört like atarsanız sevinirim arkadaşlar ama a, bu video asıl beş like istiyorum arkadaşlar ama bir günde dört like atarsanız sevinirim. Ben bunu çok zor alacağım kardeşim ya. Aldım aldım da. Şu anda hesaplaşmadayız. Tek hesaplaşma. O ben bunu bin, bin altı yüz. Ben burada yakından dur, dur vurmamam lazım. Yoksa o beni indirecek. Ay ben öldüm ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. İnşaatçı Jacky de size böyle göstermek istedim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ama skin yani. Bayağı sevdim ben bunu. Kanalıma abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay.